Saklanıp karanlığın en görünmez yerinde, yorulmuş gecelerin dizinde unut beni. Bakmazsan görmezsin acılarım derinde. Aşk denen tek hecenin özünde unut beni. Gönlüme uzaklığın özlemin kadar yakın. Susuyorsam sevgimden bir hükme varma sakın. Haydi benden önceki eski halini takın. Yaralı anıların izinde unut beni. Anlaşılmaz bir gözle bakma yüzüme öyle. Sor kalbine ben kimim, senin neyinim söyle. Bilmesen de vefasız benim her halim böyle. Tövbenin en uslanmaz sözünde unut beni. Aşkınla atan kalbin sesini duymuyorsun. Neden gönül sesine bir kere uymuyorsun? Madem duygularımı sen aşktan saymıyorsun, ayrılık ateşinin közünde unut beni. Aşkı yoksa istersen her şeyi unut gitsin. Günahkar ben olayım, yeter bu kavga bitsin. Varsın bu yalan sevda beni kendimden etsin. Ağlayan bir çocuğun gözünde unut beni. Düşersem hiç kaldırma, değmez ki zahmetine. Terk et beni zamanın sessiz merhametine. Bırak sen yüreğimi Tanrı'nın rahmetine. Sır dökmüş aynaların yüzünde unut beni.